Evet sevgili oğlaklar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım on altı yirmi iki Aralık arasında sevgili oğlakları neler bekliyormuş? İki tane en yeni destemden, iki tane en eski destemden, iki tane de minnoş desteden toplamda altı tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım sevgili oğlaklar için ilk kartımızla başlayalım. Hierofant. Eğitim, öğretim. Aziz kartı. E, bu dönem insanlarla tecrübelerinizi paylaşıp insanlara faydalı olabileceğiniz bir dönemi sembolize eder. Aynı zamanda bu dönem bir takım konularda artık sizin sözünüzün geçmeye başlayacağı bir dönemi sembolize eder. Veyahut artık buraya kadar gelip dolarsınız ve tam bir patlama yaşarsınız. Dersiniz ki hayır efendim, mas- e, elinizi masaya vurup hayır efendim bundan sonra benim sözüm geçecek diyeceğiniz bir dönemi sembolize eder. Aa, aynı zamanda bu dönem der ki yediğine içtiğine birazcık dikkat et sevgili oğlak. Çünkü fiziksel olarak çok aktif olmayacağın bir dönem. E, o yüzden de e, kilo almaya yatkınsın der. Antika ve koleksiyonla uğraşan arkadaşlar için ekstra iyi bir karttır. Çünkü e, bu dönem iyi parçalar bulabilirsin der. Fakat bu dönem der ki sevgili oğlak, bu dönem birazcık değişiklikten uzak durmanda fayda var. E, çünkü değişikliği sevmeyeceksin. Daha gelenekçi olacağın bir dönem der. Yani atıyorum işte evdeki mobilyaların yerini değiştirmek istiyorsunuzdur. Hoşunuza gitmeyecektir. Veya saçınızın rengini değiştirmek istiyorsunuzdur. Hoşunuza gitmeyecektir. O yüzden der ki değişim için birazcık beklemende fayda var der bu kart bizlere. Hadi bakalım, geldik ikinci kartımıza sevgili oğlaklar için. Sevgili oğlaklar, <clears throat> Azize kartı çıktı. Evet, Azize kartı. Bu dönem gizli bir takım olayların gün yüzüne çıkacağı dönemi sembolize eder. Aynı zamanda hislerinizin çok kuvvetli olacağı, hislerinize kesinlikle ve kesinlikle güvenmeniz gereken bir dönemi sembolize eder. Bu dönem rüyalarınıza kulak vermenizde fayda var der. Çünkü rüyaların sana bir şeyler anlatmak istiyor olabilir der bu kart bizlere. Ve der ki aklında hiçbir şey gizli kalmasın bu dönemde. Eğer bir düşüncen varsa karşı tarafla ilgili çıkışı çok basit sevgili oğlak. Soru sor der. Aynı zamanda e, ne diyebiliriz?
Çok güvendiğin kişiye karşı dikkatli ol. Bu insanı üzüp kırma ve bu insana ihanet etme der bu kart. Çünkü eğer bu insana da ihanet edersen sen sevgili oğlak der, çok büyük bir karmik borcun altına girersin der aynı zamanda bizlere. Hadi in bakalım. Geldik en eski desteme. Sırların açığa çıkacağı dönem yani sizler için sevgili oğlaklar. Hadi in bakalım. En eski destemin önlerden çekeyim. Güneş kartı. Arkadaşlar güneş kartı yani benim de doğum kartımdır zaten. Arkadaşlar ne arıyorsanız, yani ne arıyorsanız pozitif enerji, yeni başlangıç, yeni fikir, dilekler kabul olur, çocuk haberi, kendinizin hamile olduğunu öğrenebilirsiniz, maaşa zam, yükselme, ne isterseniz var arkadaşlar sevgili oğlaklar içerisinde. Fakat e, parasal büyüme, kar, popülerlik. Fakat şunu da der, bu dönem evet e, güneş altında birazcık e, durarak inanılmaz derecede güzel bir enerji yüklemesi yapabilirsin kendine der. Fakat güneş kartı çok da fazla durma. Eğer çok da fazla durursan tam tersine zararını görürsün. Faydadan çok der bizlere bu kart. Hadi in bakalım. Bu destenin son kartı sevgili oğlaklar için. Aynı zamanda güneş kartı şunu da sembolize eder arkadaşlar. Sağlık konusunda iyileşme ve e, yeni ilişki başlangıcı. Hadi bakalım. Bu destenin son kartı. Tılsımların altılısı. Tılsımların altılısı nedir? Bu dönem yardım edeceğiniz, bol bol yardım edeceğiniz dönemi sembolize eder. Bu illa gidip bir yerde böyle gönüllü olarak çalışma değil. Tabii ki o da var ama işte ailenizin yardıma ihtiyacı olabilir, arkadaşlarınızın yardıma ihtiyacı olabilir, akrabalarınızın yardıma ihtiyacı olabilir. Sokakta birine yardım edebilirsiniz veya bir canlıya yardım edersiniz. Bu olabilir. Eğer der sen yardım bekliyorsan düşündüğünden fazlasını alırsın der bu kart bizlere. Aa, sevgili oğlaklar, aynı zamanda ilişkide bir tarafın diğer, yani bu dönem tam bir egolar savaşı yaşanacağı dönemi sembolize eder aslında. Bir tarafın diğer taraftan daha güçlü ve domine olma çabasını sembolize eder bizlere.
Aynı zamanda bu dönem bankada kredi, ipotekle alakalı bir takım işleriniz olabilir sevgili oğlaklar. Hadi bakalım. Geldik minnoş destenin ilk kartına sevgili oğlaklar için. Sevgili oğlaklar, kule kartı ama e, kredi veyahut ipotek konusunda çok da şanslı bir dönem olacağını zannetmiyorum. Kule kartı çünkü. Yani iyice bir düşünmen lazım der. Aa, kule kartı çok korkulan bir karttır ama dediğim gibi nasıl bakarsanız öyle görürsünüz. Her zaman söylediğim gibi. Kule kartı aslında bizim cesaret edemediğimiz şeyleri bizim yerimize yapıp hayatımızda yer açan bir karttır. Ayrılık, ilişkide veyahut işte, kayıp, iflas. Der ki sevgili oğlak, özür diliyorum, uuu ağırlığa bak. Sevgili oğlak, senin bunları yapacak gücün yok. Onun yerine ben senin yerine hayatına daha iyisi geleceği için hayatında yer açıyorum der. Çünkü bu kartın diğer bir anlamı da zincirlerini kırma, özgür bırakma, özgür kalmayı sembolize eder bizlere. Hadi bakalım. Son kartımız sevgili oğlaklar için. Ya sevgili oğlaklar, dediğim gibi daha iyisi hayatınıza geleceği için bu dönem özellikle kova, akrep, boğa ve aslan burçlarına dikkat. Ee, nedir dünya kartı? Dünya kartı Joker'le beraber iki çok özel karttır. Ee, bazı masterlarca hareket halinde resmedilmiş tek karttır denir. Tek kartlardır denir aslında. Ee, tarot destesinde. Nedir? Hayatımızdaki bir sonraki level, leveli sembolize eder. Aynı zamanda e, sonuç, sonuç kartıdır. Bir takım şeyleri sonuca ulaştırma. Yani bir iş üzerinde çalışıyorsunuzdur, olumlu bir şekilde sonuca ulaşacağını sembolize eder. İşte e, veyahut işte zam, yükselme, kariyer, vatandaşlık, ilticayı sembolize eder. Aynı zamanda başka ülkeye taşınmayı sembolize eder. Sınav, sınavdan başarıyla geçmeyi, vize, diplomayı almayı sembolize eder. Eğitimde yükselmeyi sembolize eder. Fakat bu kart der ki, sevgili oğlak, her şey iyi güzel de Öncelikle içinden kimseye anlatmana gerek yok. Şu sorunun cevabını vermen lazım ve kendine karşı dürüst ol der. Bitirmeli mi, başlamalı mı? Bunun cevabı yalnızca sizin kendi içinizde sevgili oğlaklar ve kararı da verecek olan sizlersiniz. Evet sevgili oğlaklar, sizler için on altı yirmi iki Aralık arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Aralık ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.